Annem bize ne kadar güzel bir yapboz almış değil mi Pin?
Çok güzel değil mi?
Merhaba çocuklar.
Merhaba Cucu.
Merhaba Cucu. <laughs>
Ne yapıyorsunuz?
Annem bize yapboz aldı. Onu inceliyoruz.
Canım arkadaşlarım. Keşke beni de çağırsaydınız.
Resme bak Cucu. Çok güzel değil mi? <laughs>
Evet canım. <laughs>
Kelebekler neyin üstünde duruyor Pin?
Bilmiyorum kardeşim. Daha önce böyle bir şey hiç görmedim.
Pisi olsa bilirdi.
Hmm, gerçekten bilir miydi?
Evet evet, Pisi çok akıllı bir kedi Pin. Çok şey biliyor. Bilmese bile hemen öğrenebiliyor.
Aa, ne güzel. <laughs>
Hı, canım arkadaşım. Beni ne kadar da iyi tanıyor. Biliyorum tabii ki. O bir arp.
Cucu, sen biliyor musun onun ne olduğunu?
Evet canım, biliyorum. O bir arp.
Hmm, arp nedir Cucu?
Arp bir çalgıdır Pin. İşte böyle bir çalgı.
Vay canına. <laughs>
Çok büyük değil mi?
Evet Pan, arp büyük ve telli bir çalgıdır.
İyi de bu kocaman şeye nasıl boyları yetişiyor çalanların?
Hmm, doğru söyledin kardeşim.
Arptaki teller parmaklarla böyle çekilir ve bu şekilde ses çıkarılır.
Çekince kopmaz mı peki?
Kopmaz çünkü kuvvetli çekilmez. Yumuşak bir şekilde çekilir Pincim.
Ne kadar çok tel var Cucu.
Evet canım, arpta kırk yedi tane tel vardır.
Vay, ne kadar da çok.
Hadi hemen arpa hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekelim. Arp! Hayatıma hoş geldin Arp.
Canım arkadaşım. Ne güzel birlikte fotoğraf çekiyorduk seninle. Hmm. Sen benim dostumsun Pan, keşke beni çağırsan. Pan pan pan. Güzel dostum Pan. Sen benim dostumsun Pan. Apı benimle çalsan. Pan pan pan. Canım dostum Pan. Sen benim dostumsun Pan. Çağır beni her zaman. Pan pan pan.
Hadi Pin, yapbozu açalım.
Hadi.
Bu buraya mı?
Hayır değil.
Peki buraya o zaman.
Çıkıntıları bile aynı değil Pan.
Of, Ne bileyim ben?
Hmm, çok zormuş.
Pisi olsaydı mutlaka bir çözüm yolu bulurdu.
Hmm, keşke beni çağırsaydı. Hemen gelirdim.
Pisicim, Pan'ın seni çağırması gerekmez ki.
He?
O senin dostun. İstediğin zaman o çağırmasa bile yanına gidebilirsin.
Haha, gerçekten mi? Peki sence beni görünce sevinir mi şimdi?
Kesinlikle çok sevinecek bence.
<laughs> Canım dostum, buradayım.
Pisi!
Geldim işte.
Canım dostum benim.
Sizi izliyordum ve beni çağırmadığınız için üzülmüştüm.
Biz yeni yapbozu görünce çok heyecanlandık. Çağırmayı unuttuk seni Pisi.
İyi ki geldin Pisi. Bak çözemedik biz bir türlü.
Biliyorum. Hadi beraber bakalım.
Yaşasın.
Hmm.
<laughs>
Bakın hele şunlara guak. Bensiz bensiz yapboz yapıyorlar. Hmm. Şimdi gösteririm ben size. Guak.
Olmadı.
Heh, buraya oldu.
Harika. Yapboz bitmek üzere.
Bu da Arp'ın.
Harika. Bir tane parça kaldı.
Bin parçayı ver.
Bende parça yok Pan.
Nereye gider?
Son parçamız yok mu?
Hı?
He? Hmm.
Hmm.
Kara karga.
Seni gidi yaramaz.
Kara karganın ağzında son parça.
Her işin altından sen çıkmasan şaşarım. Çabuk ver parçamızı kara karga.
Hadi becerebilirseniz yakalayın da alın yapbozunuzun parçasını. Guak guak.
Yakalayın kara kargayı.
Hı? Bin sana doğru geliyor, yakala.
Ah, tutamadım abi.
Koşun, yakalayacağız onu.
Hadi bakın alçaktan uçuyorum. Guak. Sizin beni yakalamanızı istiyorum. Siz benimle oynamadınız ama guak. Ben sizinle oyun oynuyorum. Guak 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 guak. Koşun koşun, koşmak güzeldir. Guak. Koşun koşun, koşmak güzeldir. Hareket etmek sağlık verir. Guak. Hareket etmek Sağlık verir.
Ah kara karga, keşke gelip katılsaydın sen de oyuna. Şimdi bizi koşturuyorsun ya. Biraz yoruluyoruz ama eğleniyoruz biz adında.
Guak, siz yapboza çağırmazsanız beni guak. Siz yapboza çağırmazsanız beni guak. Kara kargayı yakalamanız gerekir. Kara kargayı yakalamanız gerekir. <laughs> Yakaladın beni Pin.
Biz seni çok seviyoruz kara karga.
Ben de sizi çok seviyorum guak. İyi iyi, hadi alın parçanızı.
Koydum.
Böylece yapbozumuz tamamlandı.
Merhaba Pisi.
Merhaba Cucu.
Karnın mı acıktı?
Evet Cucu, hem de çok. Ben balık yemeyi çok seviyorum.
Hem, evet çok da faydalıdır balık canım. Ama birazdan akşam olacak, hava kararacak. Biraz çabuk olmalısın.
Evet ama balık gelmiyor ki Cucu.
Aa, Pisi, Pisi.
Balık gelmiyor ama Pan geliyor sanırım Pisi. <laughs>
Ay.
Çok acil sana ihtiyacım var Pisi. <laughs>
Ne oldu Pan? Yine nedir bu telaşın arkadaşım?
Pin, Pin. <laughs> Pin'i bulamıyorum Pisi.
Nereye gitmiş ki?
Pin bugün ormanda bir ağacı oyun evi yapacağını söylemiş anneme. Pin gitmiş hala ortalarda yok. Annem diyor ki kesin o yaptığı ağaç evin içinde uyuyakaldı. Ama onu hemen bulmamız lazım Pisi. Gece dışarıda çok üşür karanlıkta. <laughs>
Ha, bir an önce bulmamız lazım. Çünkü hava kararıyor Pan.
Evet evet ben de onu diyorum.
Hadi gidelim o zaman arkadaşım. Pin! Pin neredesin?
Pin, güzel kardeşim, sesimizi duyuyor musun?
Bizi duymuyor.
Ee, eyvah!
Ne oldu?
Baksana güneş batıyor Pisi. Ha?
Çok karanlık oldu.
Ha? Evet, seni bile zor görüyorum Pisi. Şimdi ne yapacağız? Ağaçlar hiç gözükmüyor karanlıkta. Beni nasıl bulacağız Pisi?
Bilmiyorum Pan. Gerçekten bilmiyorum.
Oy, benim güzel kardeşim. Neredesin Pin?
Bir koku alıyorum. Sanki kara karga buraya geliyor.
Guak, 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 guak.
Biri mi ağlıyor burada Gak? Bir üzüntülü ses duydum sanki ha?
Evet kara karga, Pin kaybolmuş. Ağaçlardan birinin üstüne uyuyakalmış aslında.
Hmm.
Ama hava karardığı için hangi ağaçta olduğunu bulamıyoruz.
Hmm.
Pan da ona üzülüyor.
Aa, anladım. Nyam, nyam, nyam. Size ne gerektiğini kavradım. Guak.
Hı? Nereye gitti şimdi?
Galiba sorunumuzu çözecek bir şey getirecek.
Ay! Ay!
He? Bu nedir kara karga?
Bu bir el feneri. Düğmesine bir basın, gündüz gibi yapar her yeri. Guak. Ya. Ya.
El feneri mi? Bak Pan.
<laughs> Her yeri görebiliyorum.
Evet Gak. El feneri böyle karanlıkta önümüzü aydınlatan bir ışık kaynağıdır. Hadi arayın bakalım. Belki Pin buralardadır Guak.
El feneri. Hayatıma hoş geldin el feneri. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Ben bu el fenerine bayıldım.
Hadi arayalım Pisi. Teşekkürler kara karga.
Rica eder kara karga. Guak guak.
Hadi Pin'i arayalım şimdi. Sen bu taraftaki ağaçlara bak Pan. Ben de bu taraftakilere, olur mu?
<laughs> Evet evet olur. Bulan bağırsın birbirine yüksek sesle, tamam mı?
Tamam, hadi görüşürüz. Hmm, buralarda yok.
Burada da yok. <laughs> Ay. Neredesin Pin? Kardeşim. Ay.
Hı? Hı? Ne? Ha? Hmm. Hey Pin, uyan.
Ay, ah, ah, Pisi.
Ha, buldum seni. Yaşasın. Hadi in aşağı Pin. Ben sana ışık tutuyorum.
Ama Pisi ben burada uyuyakalmışım. Hava bile kararmış. Ay.
Evet Pin, Pan seni çok merak etti.
Ee, Pan nerede?
O da seni arıyor şu tarafta. Hadi gidelim yanına.
Tamam tamam hadi.
Allah Allah. Buralarda bir yerde olmalı. Pan, neredesin arkadaşım? Pini buldum. Sen neredesin?
Eyvah, buralarda yok.
Ha, şurada bir ışık görüyorum.
Ne ışığı o pisi?
İşte bu elimdeki gibi bir el feneri ışığı. Pan'da da bu el fenerinden var. Ve sanırım seni orada arıyor.
<laughs> Hadi gidip beni bulduğunu söyleyelim ona. Hadi koş. <laughs>
Ee, ışık buralardan geliyordu. Pan, neredesin arkadaşım?
Aa,
Buradayım Pisi.
Aa, nerede hani?
buralarda çok yakından geliyor sesi.
Neredesin arkadaşım?
Burada burada çukura düştüm Pisi.
Nasıl? Nerede? Dur dur, geldim yanına. Ha, Pan.
Ağaçlara bakarken yerdeki çukuru göremedim Pisi. Düştüm buraya.
Tamam arkadaşım, bulduk seni. Tut elimi. Zavallı Pan. Bak kimi buldum ben.
<laughs> Canım abim.
Ha, kardeşim, canım kardeşim.
<laughs>
Canım kardeşim.
Beni bu karanlıkta nasıl buldun pisi?
Tabii ki bir el feneri sayesinde Finn.
Peki benim çukurda olduğumu nasıl buldunuz Pisi?
Tabii ki senin elinde el fenerinin yukarı uzayan ışığı sayesinde sorunu çözdüm. Ben bu el fenerini bayıldım.
Evet, ben de. Yaşasın el feneri.
Çok yaşa el feneri.
<laughs>
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Mıknatısa mı? El fenerine mi? Gözlüğe mi? <laughs> Doğru, el fenerine. <laughs> Hadi siz de şimdi kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir el feneri çizin. O öyle güzel kalpli, işte pisi pisi. Sever öper herkesi, işte pisi pisi.